Şafii mezhebinde değil. Bu Hanefilerde de var. Aslında bu sonradan eklenen mezhebe bir şeydir. Bunu hakkında ben konuştum kaç sefer. Bugün de var da yani. Bugün de Türkiye'de de özellikle bu tasavvuf camiasında yani başka taklitçi hocalarda hepsini anlatıyorlar. İşte kaza namazın var ise sen nafile namazları kılamazsın. Ne yapacağım? Önlenin dört önceki sonra bunları kılamazsın. Çünkü senin borç namazın var. Borcu kılacaksın. Borcu bitirdikten sonra ya ben 50 yaşında hidayete vardım mübarek. 10 yaşında da buluk çağına geldim. 40 senenin kıracağım ömrüm var mı bu kadar? Olsun. O zaman bu kadar Resulullah diyor nafile kıl. Yama eder kıyamet gününde. Bir de onu Resulullah diyor. Bunu sen diyorsun. Onun için bu alimlerin bu içtihadı yanlıştır arkadaşlar. Buna iltifat etmeyin. Bakın doğru alimler, muhakkak alimler dört mezhepte de kaza namazı diye bir şey yoktur. Kaza namazı sadece ne zaman olur? Mesela ben normal namaz kılıyorum. Uykuya kaldım, kalkıp namazım kaza ederim. Yani çarşıdayım, namaz kılma yeri bulamadım, abdest yeri bulamadım, namazın zamanı geçti, onu kaza ederim. Ama ben namazı kılmadım. Anadan babadan Müslümanım. Kimlikte Müslümanım. Kemerden aşağı dalmışım, birden uyandım. Allah bana hidayet verdi. Kafir Müslüman oluyor. Allah diyor 0 kilometre oldun. Onun için bir Müslüman, Müslüman olsa ben dinime döndüm. Müslüman idim ama gafletteydim. Dinime döndüm. Madem döndün dinine gel fitil fitil sen 40 sene, 10 sene, 5 sene öde. Kıl. Ya bunu hiç kimse söylememiş. Bunu sonradan söylemiş. Bazı alimler içtihad etmiş, yanlış yapmış. Ben buradan bunu söylüyorum. Dinin ruhuna, şeriatın anlamı, özüne daha yakın olan budur. Bu da benim sözüm değil, benim de içtihadım değil. Büyük alimlerin içtihadıdır. Dört mezhepte de. Onun için kaza namazı ile ilgili bu sözleri itibar etmeyin arkadaşlar. Kıyamet gününde de evet deyin filan bize fetvayı verdi. Alimler ağzıyla konuştu. Biz de ona uyduk. İnşallah Allah Subhanahu ve Teala gafurur rahimdir. İnsan tövbe yecubbu ma kableh. Bir tövbe ettin, arkası silinir. Evet ben Müslüman idim de gaflette dalmışım. O zaman silinir. Anlatabildim mi? Kaza maza yoktur arkadaşlar.
Tövbe et hakiki ama alimler ne diyorlar? Madem bir Müslüman 10 yaşında buluk çağına gelmiş, 20 yaşında namaza başladı, 50 yaşında, 60 yaşında, 70 yaşında namaza başladı. Namazları kaza etmeyecek. Ne yapacaktır? Fazla tövbe istiğfar edecek. Elinden geldikçe nafileleri çok kılacak. Daha fazla salih amel işleyecek. Telef eder. Allah Subhanahu Teala'nın rahmetine, bu dinin özüne bu yakışır. Yok fitil fitil ödettir. Kafire ödetmiyorsun. Adam 70 sene dine savaş açıyor. Müslüman oluyor. 3 gün sonra ölüyor, cennete giriyor. Bu adam Müslüman. Evet namazı kılmamış ama hırhıret etmiş, iyilik yapmış, Müslümanların yanında durmuş ama namazı kılmamış. Ondan sonra aklı başına gelmiş, namaz kılıyor. Hadi sen gel 70 sene, 60 sene, 50 sene, 10 sene, 20 sene sen bunu kazayla. Böyle bir şey yoktur. Bunu hiçbir zaman bunu itibar etmeyin. Evet.